<coughs> Yavrulara, yeni bulduğumuz yavrulara şöyle taştan derme çatma bir şeyler yapmaya çalıştık. Hava çok soğudu. Şöyle aslında yavruların annesi şurada ileride bir yerde, tedirgin olduğu için benim gitmemi bekliyorlar. Ondan sonra gelecek. Bu arada kahverengi kız da ne kadar anaç olduğunu göstereyim size. Kulübeyi yapınca sürekli benimle birlikteydi kahverengi kız. Hemen sahipleniverdi yavruları. Hemen içeri girmiş, onların yanında yatıyor bakın. Kahverengi kız. Kahverengi kız. Aferin kızımı benim. Aferin güzel kızımı. Aferin. Aferin. Sen yavruları sahiplendin mi be kızım? He? He? Bakacak mı? Ama anneleri var onun be kızım. Sen mi bakacaksın ona? İki tane annesi oldu. Orada, tamam, tamam. Tamam. Tamam.